Merhabalar arkadaşlar. Kediciğimizin patileriyle başlangıç yapacağız. Bu şekilde çok tatlı bir paticikleri var kediciğimizin. Sizinle de beraber öreceğiz şimdi. Beyaz ipimizle başlayacağız. Devamında siyahla devam edeceğiz. Üstündeki şu pembeleri de e, iğne iplik yardımıyla yapacağız. Hemen o zaman geçelim tarifimize. Beyaz ipimizle başlangıç yapıyoruz. Hemen beyaz ipimi alayım. Beyaz ipimizle hemen sık iğnemizi yapalım. Şu şekilde ilmeği geçirdiğimizde içine doğru geçen ip var ya, bunu çekiyoruz, sıkıştırıyoruz. Ve bu sık iğnemizin başlangıcı oluyor bizim için. İçine altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptıktan sonra ipimizi sıkıştırıyoruz. Sihirli halkamızı. Ve bir sıraya geçerken ben e, zincir çekip diğerine batmıyorum. Devam ediyorum. Örgümü hiç değiştirmeden. E, iz olmasını istiyorum. Çünkü o şekilde daha kolay geliyor bana. Siz nasıl biliyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Bir sıraya geçtiğimizde, yani ikinci sıradayım artık. Tüm şeylere çift batıyorum. Tüm sık iğnelere çift batacağım. İki tane. Yani bir sık iğnenin içine iki kez battım. Bir, iki. Bir daha batıyorum. üç, dört. on iki olana kadar batacağım. beş, altı. Her sık iğneye çift batıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu sıramı da tüm sık iğnelere çift batarak tamamladım. Ve artık ayraç koyabilirim. Şuradan hemen kendime bir ayraç yapayım ipten. Başlangıç noktamı belirlemek adına ip koyacağım. İpimi koydum.
Şimdi diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda da devam ediyorum. Bir tane tek ördüm, tek battım. Diğer yanındakine çift, yani iki kez batacağım. Bir tane tek batıyorum. Yanındakine çift batıyorum. Bir tek, bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir tek, bir çift şeklinde devam ediyoruz. Toplamda bu sıramızda on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Bu sıramı da bu şekilde bir tek bir çift şeklinde tamamladım. Hemen başlangıç ipimi bir üst sıraya alacağım. Bu sıramız da bu şekilde oldu. Diğer sıramızda devam ediyorum hemen. bir, iki, iki tek, yanındakini hemen çift. Devam ediyorum. bir, iki tek, yanındakini çift batıyorum. Bu sıramızda da iki tek, bir çift şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. iki tek, bir çift, iki tek, bir çift, iki tek ve sonuncu çiftimizi yapıyoruz. İki tek bir çift olarak bu sırayı tamamladık ve toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bu yirmi dört sık iğnemiz oldu ya. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bir üst sıramızda üç sıra boyunca yirmi dört sık iğne şeklinde devam ediyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz bir şekilde üç sıra boyunca yirmi dört sık iğne ile sınırlı olarak devam edeceğiz.
Bu şekilde siz de örün. üç sıra sonunda buluşalım arkadaşlar. Evet, üç sıra yirmi dört sık iğne olacak şekilde düz bir şekilde ördüm ben. Şimdi başlangıç ipimi tekrar koyup başlıyoruz. Şimdi e, bu sıramızda ise bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne ördüm. sekiz tane düz ördük. Ve şimdi artık azaltmalarımıza başlayacağız burada. Azaltma dediğim şey göstereyim mi? Şu şekilde inşallah gözüküyordur. Birincinin ön lobundan alıyorum. Yanındakinin de ön lobundan alıp ipimi ikisinin içinden geçiriyorum. Bu azaltma oluyor. Birinci azaltmamı yaptım. Yanına geçiyorum hemen. İkinci azaltmamı yapıyorum. Üçüncü azaltmamı yaptım. Ve dördüncü azaltmamı yapıyorum. Toplamda dört tane azaltma yaptık. Ne yaptık? sekiz tane sık iğne ile başlamıştık. Şuradan dört tane azalttık. Şimdi sıra sonuna kadar düz bir şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz tane sık iğnemiz oldu. Ne yapmıştık? sekiz tane sık iğne ile başlamıştık. dört tane azaltma işlemi yaptık şurada. Sonra sekiz tane sık iğne ile devam ettik. Şuradaki ipim takılmasın diye kesmek istiyorum başlangıç ipim. Bayağı uzun olmuş. Şimdi tekrardan ipimi alıp bir üst sıraya koyuyorum. Tekrardan koydum. Bu sıramızda da bir, iki, üç, dört. İlmekler gözüksün diye yakın çekim yapmaya çalışıyorum ama inşallah gözüküyordur. Gözükmüyorsa da benim söylediğim sayılara uygun örerseniz o şekilde de tam sayı çıkacaktır. dört tane ördük. beş, altı, altı tane sık iğnemiz oldu. Şimdi tekrar azaltma işlemi yapacağız. Yeniden azaltmaya başlıyorum. Birinci azaltmam. İkinci azaltma. İkinci azaltma. Üçüncü azaltmamı yaptım. Sonradan tekrar sonuncu azaltmamı, dördüncü azaltmamı da yapıyorum. Ve sonrasında düz bir şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de sıra sonuna kadar düz bir şekilde devam ettim. Ne yaptık şimdi? Bu sırada da tekrar bir söyleyeyim. altı tane sık iğne ile başladık. Sonrasında dört tane azaltma yaptık. Sonrasında da altı tane sık iğne ile sıra sonuna kadar tekrar devam ettik. Sıra sonunda ilmeğimiz burada on altı sık iğne oldu. Bir öncekinde de yirmi idi. Onu söylemeyi unuttum. on altı sık iğnemiz var şu anda. Devam ediyoruz. Bir üst sıraya geçtik. Başlangıç ipimi aldım. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Bakalım. bir, iki, üç, dört, dört, odaklayayım mı şöyle? beş, altı, yedi tane sık iğne yaptık.
Ve şimdi tekrar bir tane azaltma yapıyoruz. Bir tane azaltma yaptım. Devam ediyorum sıra sonuna kadar. Tekrardan sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapmıştık? Bu sırayı tekrar edeyim. yedi tane sık iğne ile başlangıç yaptık. Ortada bir tane azaltma yaptık. Sonradan yedi tane sık iğne ile sıra sonuna kadar devam ettik. Bu sıramızda da toplam on beş sık iğnemiz oldu. Bir azalttık ya. on beş sık iğnemiz var bu sırada. Şimdi on beş sık iğnemizle beyaz ipimizle işimiz artık bitiyor. Siyah ipimize geçiş yapacağız. Ee, burada yanındaki, e, yanındakinin arka lobundan tığımızı geçirdik. Siyah ipimizi alıyoruz. Siyah ipimizi alacağız. Hemen artık siyah ipimizle devam ediyoruz. Siyah ipimle o geçirdiğimiz yerden siyah ipi, ay çekemedim ben. İpim çıktı. Siyah ipimizi bu şekilde geçiriyoruz. Arkadan beyazla sıkıştırabilirsiniz. Hemen artık siyah ipimizle devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane, yani düz bir şekilde ne yaptık? Siyah ipimizle düz bir şekilde buradan bir sıra ördük.
Siyah ipe geçiş yaptık. Düz bir şekilde bir sıra ördük. Toplamda on beş sık iğnemiz vardı zaten. Ben şuraya hazır unutmadan bir bağlayayım. Daha sıkı oluyor. Beyaz ipimizde artık işimiz bitti ya. Şunu bir düğüm atayım arkasından. Sıkı sıkı atayım ki daha sonra açılmalar olmasın. Çünkü bunlar yıkanıyor ediyor derken hani sıkı olması lazım. Açılmalar meydana gelmesin. Bir tane daha düğüm atayım. Hı. Şimdi bunları kesiyorum. Takılmasın diye. Örerken çok takılıyor çünkü. Şimdi ne yapmıştık? Bir sıra siyahla on beş sık iğne düz bir şekilde devam ettik. Hiç artırma eksiltme yapmadan bu şekilde devam etmiştik. Şimdi bir üst sıramıza geçiyoruz. Artık burada şeyi kullanabiliriz. Ayraç. Hemen takalım onu. Ben unutmuşum. Tekrar bir üst sırada da bir sıra daha on beş sık iğne örüyorum. Düz bir şekilde. Bir sıra daha düz bir şekilde hiç artırma eksiltme yapmadan siyah ile on beş sık iğne örüyoruz. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. Burada geldik sıra sonuna. İsterseniz burada doldurma, doldurma işlemini yapabilirsiniz. Çünkü sonradan biraz zor oluyor doldurma işlemi. Burada da yapabilirsiniz bu aşamada daha fazla bacağı çıkmadan. Şimdi bir üst sıramıza geçiyoruz artık. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne örüyoruz.
Ve yanındakini çift batıyoruz. Yani sekizinciyi çift batıyoruz. Çift battık. Siyahla görünüyordur inşallah ama odaklamaya çalışıyorum. yedi tane ördük. Bir çift yaptık. Yine sayılarını söyleyeyim siz de hani göremediyseniz o şekilde örün, devam edelim. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane daha sık iğnemiz oldu. Ne yaptık? yedi tane ördük. Bir azalttık. Bir arttırdık pardon. yedi tane daha sıra sonuna kadar ördük. Burada ilmeğimizin sayısı on altı olması lazım. on altı ilmek. on altı tane sık iğnemiz oldu. Tekrar devam ediyorum. Bu sıramızda on altı vardı ya. Artık hiç artırma eksiltme yapmadan iki sıra boyunca on altı şeklinde örüp devam edelim. iki sıra sonunda görüşürüz. iki sıra düz bir şekilde ördükten sonra geldim. Ne yaptık? on altı sık iğneyi iki sıra daha düz bir şekilde ördük ve diğer sıramıza geçiyoruz artık, bir üst sıramıza. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane tek, yani düz bir şekilde ördük. Düz. Yanındakine çift batıyoruz. sekiz düz, bir çift oldu. sekiz tek, bir çift. Devam ediyoruz sıra sonuna kadar da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sıra sonuna kadar da düz bir şekilde örüyoruz. Ne yaptık? sekiz tane sık iğne yaptık. Bir çift yaptık. yedi tane de sık iğne sıra sonuna kadar ördük. Şimdi devam ediyoruz. Burada da hiç artırma eksiltme yapmadan Kaç olmuştu bu sıramız? on yedi sık iğnemiz olmuştu. on yedi sık iğne ile hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde iki sıra boyunca devam ediyoruz. iki sıranın sonunda buluşalım. iki sıra on yedi sık iğne ile düz bir şekilde ördükten sonra geldim. Ben ördüm, siz de örmüşsünüzdür. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz artık. Sayılarına da dikkat edersiniz, o şekilde örersiniz. Şimdi bu sıramızda da başlayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnemiz var. sekiz tane sık iğne yaptık. Yanındakine çift batıyoruz. Çift batıyorum. Yani sekiz tek ördüm. Bir çift yaptım. Sıra sonuna kadar da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de sıra sonuna kadar ördüm. Toplamda burada on sekiz sık iğnemiz olmuş oldu. Ne yaptık? Bu sırayı tekrar edeyim. sekiz tane tek ördüm. Bir çift yaptım. sekiz tane daha tek bir şekilde sık iğnemi ördüm. Toplamda sayımız on sekize çıktı. Devam ediyoruz bir üst sırayla. Başlangıç noktamı alayım. Bir üst sırayla devam ediyorum. bir, iki. Bu sıramızda da hiç artırma eksiltme yapmadan on sekiz sık iğneydi ya. Bu şekilde düz bir şekilde iki sıra boyunca tekrardan örüyoruz. iki sıra sonunda buluşalım. iki sıra boyunca düz ördüm ve artık burada bitiriyoruz. Yine arka lobdan batıp bitirebilirsiniz şu şekilde. Hemen bitirdik. Ayağımız hazır oldu. İçini dolduracağız ve ayağımız hazır. Bu şekilde.
Sıkıca içini doldurdum ben elyafla. Sonra pembeyle şekillendirince de şu şekildeki ayakların şeklini alacak. Bu şekilde oldu. Hemen pembe ipimizle başlangıç yapalım o zaman. Dileyenler siyahla da yapabilir bu ayak çizgilerini. Ben daha pembeş, daha tatlı olsun istedim aslında. Hani her şeyde siyah olmasın diye pembeyle yapmayı tercih ettim. Şu ayağının şu alt deliğinden başlıyoruz. Şu şekilde tuttuğumuzda size doğru gözünüze hoş gelen bir, iki, üç oluyor galiba. Şu üçüncü ilmek, yani üçüncü satırdan üstten beyazın olan üçüncü satırdan bir yerden ipimi çıkarıyorum. Şu şekilde. Şöyle, o zaten içinde kaybolacak, şu pembesi içine girecek deliğinden. Sonra şöyle gözünüze hoş gelen bir şekilde şöyle mesela dikimini herhangi bir noktadan sağlayabilirsiniz. Yanındaki yine aynı hizada arada üç ilmek falan boşluk olacak bir şekilde çıkarıyoruz ve iyice sıkıştırıyoruz. Şöyle. Diğerini de yine aynı şekilde yapıyorum ve ikinci kez üzerinden de geçeceğiz. Şöyle sıkıştırdık. Yeniden alttan şu delikten tekrar üzerinden geçeceğimiz bir şekilde aynı yerden tekrar çıkarıyorum. Böylece patilerini elde etmiş olacağım. Şu şekilde tekrardan geçiriyorum. Ha, pardon, tekrar bir yanından geçiyoruz. Burada ikinci kez olacak şimdi. Şurası olmamıştı ya. Buraya tek geçmiştik. Tekrardan üstünden aynı delikten çıkıp geçireceğiz. Biraz burada zorlanabilirsiniz. Aynı deliğe batmak biraz sıkıntı oluyor. Sıkıştırıp tekrar aynı yere batıyoruz. Yanındaki yerden şimdi şu şekilde oldu. Şöyle şuradan ve şuradan yaptık. Şimdi yanındaki yerlere batacağız. Yine arada iki ya da üç ilmek boşluk bırakarak yanına aynı hizadan batıyorsunuz.
Bunu da şöyle yine aşağıdan. Bu sefer de diğerinin yanına batıyorum. Arada yine iki üç ilmek boşluk olacak tabi. Şöyle yani hafif ayak formu veriyor bu bize. Tekrar aynı battığım yerlere batıyorum ki rengim belli olsun diye. Pembeye açık renk olunca tek batmayla belli olmuyor. Aynı battığımız yerlerden tekrardan çıkmak biraz sıkıntı. Şu nereden geliyorsa ikide bir. Şunun üstüne gelecek şekilde dikkat ediyorum. Sıkıştırıyoruz sonra. Aynı hizada. Bu da aynı hizada olacak ve artık buradan birleştirme işlemini yapacağım. Şu şekilde bir ayak formu oluştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.